Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Piyasaya yeni çıkan bu arabanın tam donanımlı modelini iki yüz elli bin Türk lirası karşılığında alabilirsiniz. Arkadaşlar sayılar dört basamağı bulduğu andan itibaren sondan başlanarak üçerli gruplar arasına basamak değerini gösteren nokta konularak yazılır. Burada da bu ifade böyle yazılmış. Yani bu sayının yazılışıyla ilgili bir problem yok. Ayrıca para birimleri özel ad değildir. Dolar, lira, avro gibi ifadeler küçük harfle başlar. Burada da bu ifadeye küçük harfle başlanmış. Burada da sıkıntı yok. Buradaki Türk ifadesi özel ad olduğu için bu ifadeye büyük harfle başlandı. Burada da sıkıntı yok. Yani bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Köyün bütün sorunlarıyla ilgilenen Ali Çavuş son yıllarda iyice yaşlanmıştı. Şimdi bu cümlede Ali ifadesi özel ad, Çavuş ifadesi lakap bildiriyor. Özel adlarla kullanılan unvanlar, saygı ifadeleri, rütbeler ve lakaplar daima büyük harfle başlar. Burada da bu ifadeye büyük harfle başlandı. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yok yazımıyla ilgili. Dolayısıyla bu cümlede de hata yok. Bunu da geçtik. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyan kardeşim Gamze bu yıl mezun olacak. Şimdi Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi özel addır. Bu özel addaki her kelimenin büyük harfle başlaması doğru. Peki bu özel ada gelen ek neden kesme işaretiyle ayrılmadı? Arkadaşlar Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi bir kurumdur. Yani hizmet veren bir birimdir. Kurumlara, kurullara, kuruluşlara ve iş yerlerine getirilen ekler ne eki olursa olsun kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu ifadede de bu ek ayrılmamış. Dolayısıyla burada da hata yok. Bu cümleyi de geçtik. Vaktinin çoğunu laboratuvarda geçiren Doktor Aykut Bey profesör olmayı çok istiyor. Şimdi Aykut özel ad, doktor bu özel adın unvanı, Bey de bu özel adın unvanı. Özel adlarla kullanılan unvanlar büyük harfle başlar. Burada bir sıkıntı yok. Ancak profesör ifadesi büyük harfle başlamamalı. Şimdi bu ifade burada bir unvan bildiriyor. Ancak belli bir kişiyi kastetmiyor ve belli bir kişiyle yani bir özel adla kullanılmamış. Dolayısıyla bu ifadenin büyük harfle değil küçük harfle başlaması gerekirdi. Burada bu ifadeye büyük harfle başlanarak bir hata yapılmış. Yani bu cümlede yazım yanlışı var. Bunu aldık. İstanbul'un Beyoğlu semtinde oturan avukat Ahsen Hanım genellikle ticari davalara bakardı. Şimdi Ahsen özel ad, avukat unvan, hanım unvan, bunlar büyük harfle başladı. Burada bir sıkıntı yok. Ancak semt ifadesinin yazılışı yanlış. Bunun nedeni şu. Özel yer adlarıyla kullanılan il, İlçe, belde, köy ve semt ifadeleri asla büyük harfle başlamaz. Burada bu ifadeye büyük harfle başlanarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bu cümlede de hata var. Bunu da aldık. Bizim cevabımız dört ve beş, yani arkadaşlar E seçeneği olur.